Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. 3 tane de ip kullanacağım. Yeşil rengim her zaman kullandığım Altın Başak 434 numara. Bu yeşil Cenk'in yazmalarının hemen hemen %90'ına gerçekten çok güzel uyum sağlıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Diğer renklerim Kaplan 915 numara, Altın Başak 308 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Bu arada tığ battımı iki zincir çekerek yaptım. Bir zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum ve 3 ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. Üzerine 5 zincir. Bakın, aradan girdim, kapadım. Bir zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya batarak hepsini birden kapatıyorum. Üzerine 5 zincir ve aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Bu şekilde 6-7 tığ battısı ilerleyeceğim. 3 ilmeğimin hepsini birden kapadım. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Üzerine 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Evet, bir sonraki tığ battıya batarak hepsini birden kapadım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın, bir tane pıtırcığımız ortada kalacak şekilde bir sonraki aradan girdim, kapadım. Üzerine bir zincir çektim, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir tane sık iğne ile geri döndüm. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek 2, 2, 2. Üzerine 6 zincir. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 3 tane daha sık iğne. 1, 2, 3, 4. dibindeki yuvaya. Tekrar 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üzerine 6 zincir.
Aradan girdim, kapadım ve 3 tane daha sık iğne yapıyorum. Çok sıkı sıkı doldurmuyorum. Son olarak dibindeki yuvaya. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Üzerine 6 zincir. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2 ve 3. Dördüncüyü dibindeki yuvaya. Bir tane de fazladan sık iğne. Ve bir zincir çektim. Tığıma bir defa ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya batıyorum. 3 ilmeğimi birden kapatıyorum. Üzerine 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak hepsini birden kapatıyorum. Üzerine 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Evet, ara kısmını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz sayısını. Ben 18 tığ battısı ilerleyeceğim bu şekilde. Tekrar bir zincir, hemen sıradaki tığ battıya batarak bu şekilde ara çimenini hazırlıyoruz. Evet, bir zincir burada bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen üzerinin çiçek kısmına geçelim. Evet, mor renkteki ipimi aldım. Zincirimi oluşturdum. Bakın buralarda tepe noktalarında 6 zincir çekerek yuvalarımızı oluşturmuştuk. İpimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 4 zincir çekiyorum ve aradan girdim, kapadım. 1, 2, 3 zincir dibine kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. Tekrar 3 zincir. Dibindeki yuvaya kapatıyorum. Evet, aynı şekilde bir tane daha yapıyorum hemen. 3 zincir.
Trabzanımı oluşturdum. Üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Tekrar 3 zincir çekip dibine kapatıyorum. Bakın, 3 tane yaprağımız oluştu burada. Küçük bir örümcek yapıyorum. Ve bir sonraki dala geçiyorum sık iğne ile. Bakın. Burada da yine 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batarak 3 defa da çıkıyorum. Ve üzerine 4 zincir, aradan girip kapatıyorum. Tekrar 3 zincir, dibine kapatıyorum. Evet hanımlar, aynı şekilde devam ediyor. Ben şimdi sıra sonuna gelene kadar kamera arkasında hemen hazırlayıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi sıranın sonuna kadar geldim. Burada trabzanımı yaptım. Son olarak 3 zincir çekip dibine batıyorduk. Burada bu şekilde bitirmiyoruz. Bir tane daha trabzan yapıyorum zincir yerine. Ve bakın bir tane pıtırcıklı çimenimi bırakıyorum. Hemen ikinciye sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, modelimi çeviriyorum. Hemen tepe noktasına bir tane sık iğne ile geri dönüyorum. Bakın 4 zincir çekmiştik uç kısmında. Şimdi burada küçük bir örümcek yapıyorum. Ve bir sonraki tepeye kapatıyorum. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Bir sonraki tepe noktasına kapatıyorum. Bir tane örümcek, bir sonraki tepe noktasına kapatıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayacağız. Evet, örümceklerimizin boyutunu hemen hemen hepsini aynı yapmaya çalışırsak daha düzgün durur. Evet, son bir tane daha yapıyorum ve sonuncu tepeye de kapatıyorum. Şimdi burada da bir ikinci çimene sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim, modelimin düz tarafını çevirdim. Örümceğin iki tane ipini alıyorum. Bir tane ipi boşta kalıyor gördüğünüz gibi. Bir tane sık iğne yaptım ve ikinci sık iğnemi de yaptım. 4 zincir çekiyorum. Dibine kapadım.
Tekrar 4 zincir, dibine kapatıyorum. 4 zincir, dibine kapadım. 3 tane pıtırcığımızı yaptık ve bir tane daha sık iğne yaptım. Bir sonraki örümceğin 2 tane ipini aldım. Sık iğne ile geçtik ve bir tane daha sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, dibine kapatıyorum. Tekrar 4 zincir, dibine kapatıyorum. Tekrar 4 zincir, dibine kapadım. Bir tane de fazladan sık iğne yaptım. Hemen bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçtim. Bakın. İkinci sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir, dibine kapadım. Tekrar 4 zincir, dibine kapatıyorum. Tekrar 4 zincir, dibine kapadım. 3 tane pıtırcığımı yaptım. Bir tane de fazladan sık iğne yaptım. Hemen bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçtim ve ikinci sık iğnemi de yaptım. Bakın bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam ettim. Bakın şimdi burada çimene sabitlemiştik. Bakın çimenle çiçeğin ara kısmından giriyorum son olarak ve buraya bir tane sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Ben hemen diğer çiçeğimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi iki tane çiçeğimin arasında 18 tığ battısı ilerledim ben. Ara kısmı da bu şekilde yapılabilir. İsterseniz birazcık daha aralıklı da yapabilirsiniz. Artık sizin zevkinize kalmış bir şey. Aslında zor gibi gözüküyor ama yapımı zor değil. Sadece birazcık el oyalıyor. Ama bence tamamlandığında verdiğiniz emeğe değecek bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.